Bakın televizyon ekranlarını bu anayasa tartışmalarıyla kaplıyorlar ama bana sorarsanız Türkiye'nin asıl gündemi bambaşka. Bakın mesela geçen haftada Sağlık Bakanlığı 3658 işçi alımı yapacağını duyurdu. 3658 kişi. Türkiye İş Kurumu üzerinden, İşkur üzerinden 3658 işçi alımı yapacağını duyurdu Sağlık Bakanlığı. Bu 3658 iş için kaç kişi başvurdu biliyor musun? Yahu 1 milyon 600 bin kişi başvurdu. Evet. Akıl almaz bir rakam. 3658 iş için 1 milyon 600 bin kişi başvurdu. Bu 1 milyon 600 bin kişinin çoğunluğu üniversite mezunu işsizlerimizden oluşuyor. Sağlık Bakanlığı'nın duyurusunu yaptı işte bu 3658 iş nedir yani işin mahiyeti nedir? 3170'i temizlik görevlisi abi. Temizlik görevlisi. 240'ı da özel güvenlik görevlisi. Temizlik görevlisi için pozisyon içinde ilkokul mezunu olma şartı var. Bakın sıkı durun. Temizlik personeli için, Sağlık Bakanlığı'nın temizlik personeli için en fazla başvuru nereden yapıldı? İstanbul'dan yapıldı. Sırf İstanbul'dan temizlik görevlisi olmak için 95 bin insanımız başvurdu. 95 bin kişi sırf İstanbul'da. İstanbul'dan sonra Şanlıurfa geldi. Şanlıurfa'dan 72 bin kişi başvurdu. Sağlık Bakanlığı'nda temizlik görevlisi olabilmek. Başkentimiz Ankara'dan 58 bin kişi başvurdu. Diyarbakır'dan 55 bin kişi başvurdu. Adana'dan 44 bin kişi başvurdu. Gaziantep'ten 30 bin kişi başvurdu. Türkiye'nin hali bu. Anayasayla manayasayla böyle oyalıyorlar milleti ama Türkiye'nin gerçek gündemi bu. 3658 kişilik iş açılıyor. 1 milyon 600 bin kişi başvuruyor. Bugün kurası çekilecek abi. Bugün. Bugün kura çekilecek. Türkiye İş Kurumu bugün Ankara'da kura çekecek. Bu 1 milyon 600 bin işsiz arasından hangi talihli işsizlerimizin temizlik görevlisi olabildiği belirlenecek kurayla. Temizlik görevlisi olabilmek için bile talihli olmak gerekiyor artık bu ülkede. Yani çöpçü olabildim diye mutlu oluyorsun. Çöpçü olabildim diye kendini şanslı hissediyorsun.
Bakın lütfen, İşkur, yani bu işçi bulma kurumu geçen yıl 2024 yılında en fazla işe yerleştirme yapılan 3 mesleği açıkladı resmi olarak. Garsonluk, özel güvenlik, tezgahtarlık. Evet. İş bulma kurumunun bulabildiği işlerin başında birinci sırada garsonluk var. Gençlerimiz yani hangi diplomaya sahip olurlarsa olsunlar Türkiye'de en fazla garson olarak iş bulabiliyorlar. İkinci sırada özel güvenlik görevlisi olanlar var. Üçüncü sırada marketlerde reyon görevlisi olarak iş buluyor. Türkiye'nin hali bu. İstersen elektronik mühendisi ol, istersen sosyolog ol, istersen öğretmen ol, istersen arkeolog ol. Hangi üniversiteden mezun olursan ol, hangi meslekten diploman olursa olsun sadece 3 iş kolunda iş bulabiliyorsun. Garsonluk, özel güvenlik, reyon görevlisi. Market. İşsizlik düştü falan deniyor ya. İşte bulunan işler bunlar. Dördüncü sırada hangi iş kolu var? Temizlik görevlisi. Evet. Yani garson olamazsınız, özel güvenlik olamazsınız, markette tezgahtar olamazsınız, üzülmeyin. Temizlik görevlisi olarak iş var. Kurayla. Temizlik görevlisi deyip geçmeyin çünkü söyledim az önce. Temizlik görevlisi olabilmek için talihli olmanız gerekir. Bakın Sağlık Bakanlığı sadece 3170 temizlik görevlisi alacak, 1 milyon 600 bin kişi başvurdu. Sırf İstanbul'dan 95 bin kişi başvurdu. Çekilişte çıkarsan temizlik görevlisi olur. Yani çalışmak elbette ayıp değil. Her iş kutsal, her iş saygın. Hiç şüphesiz. Ama 23 yıldır tek başına yönettikleri ülkede üniversite mezunu gençlerimize sağlayabildikleri iş imkanı sadece bunlar işte. İşkur'un resmi verili. Garsonluk, özel güvenlik, reyon görevlisi, temizlik görevlisi. Peki ya özel sektör? Bunlar İşkur. Ve özel sektör? Özel sektörde en fazla iş bulunabilen alan nedir? Biliyorsunuz aslında. Kuryelik. Evet. Özel sektörde şu anda bulunabilen tek iş kolu kuryelik yahu. Yemek taşıyorsun, işte zarf taşıyorsun, poşet taşıyorsun filan. Öyle kafana göre de kurye olamıyorsun yani. İşe alınman yetmiyor, öyle yok. Önce ehliyetin olacak, sonra gidip kendine bir tane motor alacaksın kendi paranla, sonra gidip iş başvurusu yapıyorsun. Yani işe girebilmen için kendi motorunla çalışman gerekiyor. Kullandığın motorun benzinini, servisini, bakımını, yedek parçasını falan kendin alıyorsun. Yani maaş alabilmek için cebinden para harcıyorsun. Ay sonunda çok güzel para kazandım zannediyorsun. Bu masraflar bir çıkıyor ki asgari ücret bile kalmıyor aslında.
Dünya yapay zeka ile uğraşıyor. Bizim gençlerimizin bulabildiği işler sadece bunlar. Garsonluk, özel güvenlik, reyon görevlisi, temizlik görevlisi, kuryelik. Ya Patagonya'dan Sibirya'ya, Tanganyika'dan Tazmanya'ya kadar. Gençlerine bu kadar zarar veren, gençlerin hayallerini bu kadar çalan, gençlerinin gelecek umutlarını böylesine imha eden bir başka yönetim, bir başka ülke var mı ya? Bakın geçen de anlattım yine burada. Fortune dergisi dünyanın en güçlü 100 iş insanını açıkladı. İlk 3 sırada Amerikalılar var. İlk 3 sıradaki Amerikalı iş adamlarının ortak özelliği yapay zeka. Yapay zeka kavramı geçen yıl 2024 yılında 2 tane de Nobel ödülü kazandı. ABD'den Avrupa'ya, Rusya'dan Çin'e kadar bütün ülkeler gelecekleri için yapay zekaya servetler akıyor. 3 trilyon dolarlık yatırım yapıyorlar. Bizim ülkenin gelecek vizyonu ne kardeşim? Garsonluk, özel güvenlik, market görevlisi, temizlik görevlisi, kuryelik. Bakın gençlerimizin hayalleri süslüyorlar. Bakın Google'ı kurduklarında Google, Larry Page ve Sergey Brin henüz 25 yaşında. Jeff Bezos Amazon gibi inanılmaz bir şeyi kurduğunda sadece 30 yaşında. Mark Zuckerberg daha üniversite öğrencisiyken Facebook'u kurdu, 19 yaşında. Apple'ı kurduklarında Steve Jobs ve henüz yani Steve Jobs 21 yaşında Apple'ı kurdu. Orta Steve Wozniak sadece 26 yaşında. 21 yaşında. Microsoft'u kurduklarında Bill Gates 20 yaşındaydı. Ortağı Paul Allen 22 yaşındaydı. Türkiye'de bu yaş grubu gençlerimiz işsiz geziyor yahu. İşte kuryelik, temizlik görevlisi, özel güvenlik filan gibi zorla iş bulanlara da anca işte boğaz tokluğuna asgari ücret veriliyor. Televizyon ekranlarını bu anayasa tartışmalarıyla kaplıyorlar ama Türkiye'nin asıl gündemi bu. Asıl konuşulması gereken bu. Gençlerine bu kadar zarar veren, gençlerin hayallerini bu kadar çalan, gençlerinin gelecek umutlarını böylesine imha eden bir başka ülke yok. 3000 kişilik temizlik işçisi duyurusu yapıyorsun, 1 milyon 600 bin kişi başvuruyor. Tarihte böylesi görülmedi. Bakın anayasa konuşuyorlar ya. Anayasamızın 18. maddesinde ne yazıyor? <laughs> Hukukçular bilir. Anayasamızın 18. maddesinde angarya yasaktır yazıyor. Evet. Angarya nedir? Karşılığında para ödemeden iş yaptırmak. Değil mi? Angarya budur. Şimdi bakıyoruz kardeşim, temizlik işçisi kurye olarak falan işe alıp güya maaş ödüyorlar ama ne ödüyorlar? Anca asgari ücret. Ya günümüz hayat şartlarında asgari ücretle insan çalıştırmak angarya değil midir ya? Resmen çağdaş kölelik değil midir? Anayasaya aykırı değil midir ya? Habire anayasayı değiştireceğimize önce bunları değiştirelim. Önce gençlerimizin umutsuzluğunu değiştirelim. Bakın işsizlik düştü, işsizlik azaldı diye diye işte böyle bu palavralarla işsizliği getirdikleri nokta bu. Peki enflasyon düştü diye diye enflasyonu getirdikleri nokta ne biliyor musunuz? Bakın size onu bir örnekle anlatayım. Muhalif medyada özellikle izliyoruz her akşam ana haber bültenlerinde. Muhabir arkadaşlarımız semt pazarlarına gidiyorlar. Vatandaşlarla konuşuyorlar. İşte pazarcı esnafıyla konuşuyorlar. Domates kaç para, biber kaç para falan, meyve kaç para işte falan. Bunu haber yapıyorlar. Güzel. Halbuki bakın o semt pazarlarında Türkiye Cumhuriyeti tarihinde asla görülmemiş bir durum yaşanıyor. Ben 43 yıldır bu ülkede gazeteciyim. Böyle bir şey görmedim. Siz de görmediniz. O semt pazarlarında tarihimizde ilk kez artık hiç metal para kullanılmıyor. Metal para kullanılmıyor. Ya 10 liranın altında ot bile yok. Maydanoz bile vermiyor. Para üstü bile artık kağıt para. Öyle değil mi? Metal paralar Türkiye'deki pazarlarda, semt pazarlarında tedavülden kalkmıştır. Habire enflasyon oranlarını işte rakamlarla filan anlatmaya çalışıyoruz ama bence Türkiye'de yaşanan enflasyonun en somut hali bu. Tarihimizde ilk kez pazarlarda metal para kullanılmıyor. Geçmiyor para. Ortaokul, lise çağında çocuğu olanlar lütfen çocuklarınıza sorun. Lütfen sorun. Türkiye'de şu anda kaç tane metal paramız var bilmezler. Ben gazeteci olduğum için uğraşıyorum. Yoksa sıradan vatandaş da bilmez, hatırlamaz. Kullanmıyoruz çünkü. Metal para kullanmıyor çünkü artık çocuklarımız. Hayatlarında metal para diye bir kavram yok. İşe yaramıyor. Ne simit alabiliyorlar metal parayla, ne gazoz içebiliyorlar, ne bir şey. Tarihimizde ilk kez metal para görmeyen, metal parayla temas etmeyen çocuklar nesli yetişiyor. <laughs> Eskiden metal parayı biliyorsunuz bozuk para diyor. Ya paramızın kendisi zaten bozuk artık. <laughs> O hale geldi. 100 liralık banknot bile bozuk para artık. En büyük banknotumuz güya 200 lira. Ya 200 liranın alım gücü bile neredeyse bozuk para seviyesine inmiş vaziyette. Eskiden bakkaldan alışveriş yaptığımızda para üstü olarak metal para yerine sakız verilirdi biliyorsunuz. Geçen gün ben sakız aldım 50 lira kardeşim. Lan dedim ben ne zamandır sakız almıyorum yani. <laughs> Eskiden para üstü olarak sakız veriliyordu. Şimdi sakızı zaten ancak kağıt parayla alıyorsun. Hatta artık bazı semt pazarlarında kağıt 5 lira bile kullanılmıyor, biliyor musun? Haber oluyor bazen. Bütün sebze meyve 10 lira ve katları şeklinde satılıyor etiketler. Ya 5 liralık kağıt banknot kaldırılmış semt pazarı. Habere düştü yani enflasyon işte bu. Bakın geçenlerde İstanbul'da böyle caddede mağazaları dolaşıyorum. Window shopping deniyor. <laughs> Ben bu vitrin alışverişini, yani alışveriş yapmadan vitrinlere bakma işini çok severim abi. Dolaşırım. Esnafın hiç sevmediği müşteri tipiyim yani ben. Kuru kalabalık yani. <laughs> İşte yine bu amaçla yani window shopping yaparak mağazaları dolaşıyorum. İşte o ne bu ne filan bakıyorum falan. İşte bu kemer, cüzdan falan satılan bir mağaza, kravat mıravat. Aslında hiç farkında olmadığım bir durumla karşılaştım. Hani dedim ya ben ne zamandır sakız almıyorum. <laughs> Dedim ki ulan ben ne zamandır böyle bir mağazaya gelmemişim. Birbirinden güzel cüzdanlar üretilmiş. Süper. Rengarenk, şahane deriler filan böyle süper. Ama hepsi aynı tip. Hepsi küçücük. <laughs> İçine sadece kredi kartı konulan cüzdanlar. Kendimi yokladım. Evet, ben de aynısından taşıyorum. Küçücük. İçine sadece kredi kartı <laughs> konulan cüzdan taşıyorum ben de. Yani içine para konulan, banknot konulan cüzdanlardan bir tane bile model yok abi. Niye yok kardeşim diye sordum. Ya birkaç klasik marka haricinde artık içine para konulan cüzdan modeli üretilmiyor mu Türkiye'de? Enflasyon işte bu Türkiye'de. Tarihimizde ilk kez Türkiye'de artık içine banknot konulan cüzdan üretilmiyor, satılmıyor. Çünkü malum yani cüzdana kaç para koyabilirsin ki? Mesela güya en büyük banknotumuz 200 lira. Koydun cüzdana güzel. Ya kahve içiyorsun para bitiyor abi. <laughs> Alt tarafı burger yemek istersen mesela 200 lira da yetmiyor.
Mesela pazara gittik diyelim, domates, biber, patlıcan, şu bu meyve, sebze falan. Ya cüzdana kaç para koymamız gerekiyor? Böyle desteğiyle para koymak gerekiyor. Pazarda harcadığın parayı cüzdana koymaya kalksan cüzdan kapanmaz. Kağıt paramız gazete kağıdı gibi oldu. Deste deste hiçbir işe yaramıyor. Bakın çok değil, şunun şurasında daha birkaç yıl önce markete giderdik. Ya market arabasını doldurduk, nakit öderdik ya. Nakit. Şimdi alt tarafa bir tane poşet bile dolmuyor. Ya nakit vermeye kalksan da böyle banknot vermen lazım. Tarihimizde ilk kez semt pazarlarında metal para kullanılmıyor. Tarihimizde ilk kez içine para banknot konulan cüzdanlar üretilmiyor, satılmıyor. Türkiye ekonomisinin getirildiği nokta işte bu. Bu kardeşinize yetkiyi verin, görün etkiyi diyordu. Gördüğümüz etki bu. <laughs> Türkiye'de kim ne derse desin bakın, ekonomiden daha önemli bir haber yok. Vatandaş açısından ekonomiden daha önemli bir gündem yok. Kimisi sürünüyor, kimisi de mesela 10 milyon lira parası olan farz edelim, yılda 5 milyon lira faiz alıyor ya. 10 milyon liraya yılda 5 milyon lira faiz ödenen bir ülkede ekonomi falan ayakta kalabilir mi? Kimisi bu faiz mevduat faizleriyle acayip para kazanıyor. Enflasyonu körüklüyor bu kazandığı parayla. Kimisi de maaşıyla ay sonuna getiremiyor. Kimisi de ya acaba ne yapsam da hampadan bir yerden para bulsam diye kafa yoruyor. Bakın ya güler misin ağlar mısın nereye? Şimdi bu hadise Tunceli'de yaşandı. Aslında en son Tunceli'de yaşandı demek daha doğru. Çünkü bu dolandırıcılık yöntemi özellikle son 10 yıldır Türkiye'nin hemen her şehrinde yaşanıyor. Girin internete bakın. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mardin, Erzurum, Bingöl her şehrimizde yaşanıyor. 3-4 kişilik ekip bu son olayda Tunceli'ye geliyor. Köy kahvesine geliyorlar. Hozat'ta sanırım. Aralarında böyle sohbet ediyorlar dümenden. Tabii yan masadakiler de kulak kabartıyor. Ufak ufak yan masalarla temas kuruyorlar. Ellerinde bir harita olduğunu söylüyor. İsviçre'de yaşayan çok zengin bir papaza ait harita olduğunu söylüyor. O haritadaki defineyi bulmaya geldiklerini anlatıyor. Bizim millet böyle harita define işine bayılır. Yanına bir de papaz ekledin mi abi uçar. Papazın haritası, define haritası. Sayın ahalimiz tabii bu mevzunun üstüne atlıyor hemen. Köylülerle birlikte o haritada gösterilen yere gidiyorlar. Bu ekip. Dağ başında ıssız tarla gibi bir yer. Bizzat köylülerin eline de kazma kürek veriyorlar. Hep beraber haritada işaretlenmiş o define haritasında işaretlenmiş yeri kazmaya başlıyorlar. Bir metre kadar falan derine iniyorlar. Şak! Küp çıkıyor. Küp. Eski bir küp.
Küpü böyle ucundan azıcık bir kırıyorlar abi. Küpün içinde heykel var. Sarı altın renginde bir heykel var. Bulduk diyorlar. <laughs> Heykelin çok değerli olduğunu söylüyor. Aman küpü tamamen kırmayalım, papaz öyle çok kurcalamayın dedi diye uyarıyorlar. Küpe bakıyor herkes, içinde heykel. Bu dolandırıcı ekibi elbette tabii küpü önceden götürüp oraya gömmüşler. Köylülerin bundan haberi yok. Gerçekten haritadan ve kendi elleriyle kazarak bulduklarını düşünüyor. Çünkü sonra diyorlar ki böyle nasıl inandınız abi, biz bulduk diyelim. <laughs> Dolandırıcılar diyorlar ki bakın, bizim yurt dışına gidip İsviçre'ye gidip papazı buraya getirmemiz lazım. Ama bunun için paraya ihtiyacımız var. Eğer siz bize bir miktar para verirseniz küp burada sizde kalsın, heykel de sizde kalsın. Biz papazla döndüğümüzde hem verdiğiniz parayı ödetiriz papaza hem de heykeli satın alırız, ayrıca para ödetiriz, siz de zengin olursunuz biz de diyor. Papaz da heykelini alır diyor. Abi köylülerin aklına yatıyor. <laughs> Bu Tunceli'deki hadisede yaklaşık 1 milyon lira parayı heriflere veriyorlar. <laughs> Banka hesaplarına gönderiyorlar. Adamlar toz. Sonra tabii papazı beklemeye başlıyorlar ama ne gelen var ne giden. Papazı bulduklarını nihayet kavruyorlar. Jandarmaya gidiyorlar. Hadise ortaya çıkıyor. O anda anlıyorlar ki jandarmadan öğreniyorlar ya, çevre köyleri de tokatlamışlar. Muhtarları falan tokatlamışlar. Herkes içinde heykel bulunan küp bulduğunu zannediyor. <laughs> Şimdi bakın, lütfen şu anda, bak şu anda Google'a girin. İnternet. Define dedektörü yazarak arayın. Belki yüzlerce define dedektörü modeli satıldığını, onlarca farklı fiyata satıldığını hayretle görürsünüz. Define dedektörü. Aslında bildiğim metal dedektörü ama define dedektörü adıyla satılıyor. Define dedektörü. Define bulursun. Sayın halimiz işte diyorum, define bulma hayaliyle yaşıyor. 10 bin liraya satılan define dedektörü de var. 150 bin liraya satılan define dedektörü de var. Alman malı var, Amerikan malı var, yerli ve milli <laughs> define dedektörü var. Ne ararsan var, böyle ekranlı olanları var, suyun içinde çalışanları var. Çünkü define sadece tarlada olmuyor, derede de oluyor. <laughs> Şu anda Türkiye'de hemen hemen bütün sektörler gerilerken büyüyen ender sektörlerden biri bu define dedektörü sektörü. <laughs> Çünkü millet iş bulmaktan falan umudi kesti abi. Herkes define bulmanın hayaliyle yaşıyor.
Ekonominin ne hale geldiğini, insanlarımızı ne hale getirdiğini görmek isteyenler girsin lütfen Google'a şu anda define dedektörü diye arasın. Türkiye'nin gerçeği orada.